Evet, sarmamızın içini Nursima hazırladı. Ne katıyorsun Nursima içine? Tuz mu kattın?
Evet.
Başka neler kattın? Oo, domates katmışsın galiba. Bence o kadar tuz yeterli. Şimdi biraz kaşıkla karıştırmalıyız onu.
Tamam.
Karıştırıyoruz.
Maydanoz kattım, tuz kattım, pirinç kattım. Ondan sonra soğan kattım.
Soğan kattın.
Şimdi de tuz kattım.
Çok güzel gözüküyor. Hadi sarmaya başlayalım o zaman. Evet, sarmaya başladı Nursima.
Bunu da şuraya koy.
Çok güzel. Şimdi bir tane daha alalım buradan.
Şimdi ondan sonra da şey dökelim. Kıyma.
İçinden koyalım değil mi? Pirinçlerinden. Çünkü biz zeytinyağlı yapıyoruz.
Hı?
Evet, tamam.
Böyle.
Şöyle. Şimdi kenarlardan kapatabilirsin. Kapat bakalım. Önce üstten şöyle.
Ondan sonra böyle.
Nasıl? Şöyle.
Şöyle. Ondan sonra ben saracağım.
Evet. Evet.
Arkadaşlar.
Evet. Oo, çok güzel oldu. Harika oldu.
Şimdi koy.
Şimdi bir daha koyacağız ama bu yapraklarımızı ayırmamız gerekiyordu. Çok yapışmış birbirine. Taze yaprak olduğu için, değil mi?
Evet.
Bahçeden topladık hem de bugün biz bunları. Hem de yağmurda ıslandık.
Şimdi.
Eve geldik, üstümüzü değiştik değil mi Nunu?
Evet.
Şimdi birazcık koyalım yine.
Ondan sonra şunu koyuyoruz.
Şöyle.
Aa,
Parmağımızla şöyle yapabiliriz. Evet.
öyle.
Şimdi buradan böyle.
Şöyle, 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 böyle,
Evet, sar bakalım. Evet, evet. Hadi bakalım. İki elinle tutarsan. Hah.
böyle mi?
Evet, çok güzel.
Evet, yapraklarımızı da koyduk.
Sardın mı hepsini?
Evet, yaptım. Şimdi onları fırına atalım.
Aygazda pişirelim değil mi?
Yaptın mı? Yaptın mı?
Çok güzel sarmışsın Nursima.
Yaptın mı?
Ay, bakar mısınız ne kadar güzel kalem gibi sarmış.
Yaptın mı?
Bir tane çiğ çiğ yemek ister misin?
Yaptın mı? Yaptın mı? Yaptın mı? Yaptın mı?
Evet, yaptık Ali Eren.
Yiyeyim mi?
<laughs> Ye bakalım.
Ben de yemek istiyorum.
Sen de mi yemek istiyorsun?
Aa, nasıl?
Evet, pişmedi değil mi? Biraz sert olabilir. Tamam, biz bunları şimdi pişirmek için götürüyoruz. Arkadaşlar, kanalımıza abone olup beğeni tuşuna basmayı unutmayın.
Evet, hoşçakalın.
Hoşça kalın. Yeni videolarla yakında karşınızdayız.
Hoşçakalın.